Merhabalar, iyi günler, hayırlı sabahlar ve mutlu günaydınlar diliyorum hepinize. Yepyeni bir günle, yepyeni bir gündemle bu karşınızdayız. Ve malumunuz geçti, Twitter'a gece yarısı bomba gibi bir haber düştü. Nereye düştü? Abi Rusya'nın fırlattığı füzelerden iki tanesi yukarıdaki, neydi o komşunun ismi? NATO topraklarına düşüyor ve NATO toprakları acilen toplanıyor ve savaş dördüncü maddesi, NATO'nun dördüncü maddesi işte ülkelerden herhangi birisine bir saldırı olursa bütün ülkelere yapılmış gibidir ve onlar teyakkuz halinde tekrar savaş açan yere geri, yani kısa kısas meselesi gibi bir durum var, bir yasa var. Onun etkisiyle piyasanın aşağı yukarı biraz hareket edeceğini düşündük. Dün de yine aynı şekilde konumuzun başlığı şeydi, neydi? Piyasa kurban istiyor. Özellikle kriptoda birinci kurbanımız neydi? FTX borsasının alaşağı edilip oranın darmadağın edilmesi ve en sonunda cüzdan battı. Gördüğünüz gibi FTX'in çok perişan bir halde batması, FT Coin'in de aynı şekilde yerlerle bir olması meselesi ortaya çıktı. Sonra onun yanında Solana'nın yine baz coin olduğu için o da onun peşini takip etti ve çok perişan, çok yerlerde sürünen bir durumu var. Ben Solana'dan ümitliyim ama FT'nin yolu Solana'dan çok daha uzun sürebilir. En nihayetinde FT'nin de bir boğa piyasasında içini doldurup yükselteceklerdir. Ondan da eminim şahsen. Çünkü bu piyasa bugünlerde olduğu gibi, geçmişte olduğu gibi bugünlerde düşerken bir bahane ve yükselirken yeni bahaneler olacaktır. Ve bu yeni bahaneleri bulmak bu özellikle kripto piyasası için hiç de zor değil. Dün Ripple'dan bahsedildi. Ripple, Ripple, Ripple. Ripple'ın bir sonraki ayı piyasasının başlangıcını oluşturacağını ve bütün piyasayı arkasından sürükleyecek yepyeni bir trend çizeceğini söyleniyor özellikle Ripple için. Bunun dayanağı ne? Bunun dayanağı daha önce devam eden bir biliyorsunuz bunun bir şeyi vardı. Davası vardı. O davanın bugün yarın sonucu açıklanması ve Ripple'ın buradan beraat edeceği veya onlara herhangi bir şekilde yani olaydan sıyrılacağı söz konusu. Hal böyleyken Ripple'ın yeni bir boğa piyasasının başlangıcı olacak mıdır veya bunu çığır açacak mıdır? Ne kadar açacaktır bilemeyiz. Celsius da takip ettiğimiz bir sistem ve bunu da yakından takip etmek gerekiyor. Ancak özellikle Bitcoin için diyelim ki 16.700'lerde hala 17.000'e dokundu bir ara gece. Ancak 16.700'lerde devam ediyor ve hali hazırda buraya kadar düşme ihtimalini konuşabiliriz, konuşuyoruz ve bu hiç uzak değil gibi geliyor. Bana burada fazla beklemeyecek gibi geliyor. Fazla beklemesi pek akla uygun gelmiyor şahsen. Ancak bakalım nasıl olur. Muhtemelen burada bir oluştuk, iki oluştuk. Üçüncüsü de tekrar aşağı meyledecektir. Bakalım yarın ola, hayrola diyelim. Çünkü zaman hakikatleri ortaya çıkarmada ve yalancıların mumunu söndürmede çok bariz, çok açık ışıktır diyelim. O yüzden yarın olsun, hayır olsun ve bu ayı piyasasının bize en az zararla atlatmamızı inşallah bizlere nasip olsun. Öyle diyelim. DXY hali hazırda daha önceki dokunduğumuz yerde devam ediyor ve bu trend bir süre daha devam edecek gibi. S&P'nin de aynı şekilde yukarıdan gelen düşüş trendinin olacağını ve oradan aşağı doğru meyledeceğini söyleyelim. Ve bugünlük buradan diyelim, kısa keselim. İyi bakın kendinize dostlar. Selam ve sevgilerimizle.